Bugün alışveriş merkezine gidiyoruz.
Yaşasın, bugün alışveriş merkezine gidiyoruz. Bugün alışveriş merkezine gidiyoruz. Kolay gelsin.
Şimdi eşyacıyım olan eşyaları alayım.
Şunu da alayım.
Abla bana 5 tane yumurta verir misin?
Tabii ki de veririm. 1, 2, 3, 4, 5. Al bakalım.
Paralar burada dursun şimdi.
Hoş geldiniz. Şimdi eşyalarınızı şuraya koyun. Ben hemen size parasını söyleyeceğim. Oraya değil hanımefendi, oraya değil. Şuraya. Heh, evet. Yok, bu biraz şey oldu. Heh. Şöyle iktirelim biraz. Hı. Hı. Şuraya koyalım. Dıt. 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 Bu kadar mıydı aldıklarınız?
Evet.
Bakalım hemen.
Kaç lira?
47 TL 25 kuruş.
Kolay gelsin.
Hanımefendi bir dakika, para üstü var. 100 lira. Bir dakika. Tamam, 5 lira sizde kalsın. Hanımefendi maalesef ki bozuk paramız kalmamış. Para üstü kalsın sizde. Şöyle vereyim. Bunu da kapatalım.
Beyefendi ben de size ödül olarak bunu vermek istiyorum burada.
Teşekkürler.
Şimdi sıra bende. Ben de mutfak malzemesi alayım.
İlk başta çaydanlık. Sonra bir tane bebek tabağı. Şimdi bir tane tava. İki tane bundan. Bir tane de rubi alayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne almıştınız? Bakalım. Ha, mutfak malzemeleri. Hemen ay. Neyse ben böyle duracağım. Hemen bakalım şunların fiyatına. Dıt. Bundan iki tane almış. Bir tanesini iki tane okutayım. Dıt dıt. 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 Tam 100 TL.
Şöyle vereyim.
Koyun şöyle. İnşallah daha çok şey yaparsınız, gelirsiniz buraya. Kırmamanız dileğiyle diyeyim. Görüşürüz.
Şimdi ise sıra bende. Ben de oyuncak alacağım. Öncelikle bir tane Pikachu alayım. Sonra da bunu alayım. <laughs> Şu çok güzel. Şunu alayım. Söndüreyim de öyle alayım. Bir de şunlardan alayım bir tane.
Hanımefendi isterseniz size başka bir poşet vereyim.
Olur.
Şöyle vereyim. Bunun içine hatta okuttuktan sonra koyun onun içine.
Tamam. Tamam.
Şu şöyle köşede kalsın.
Şunu şuraya doldurayım. Ay ay.
Ben de şurada durayım. Yani dikkat edin.
Ay ay.
Det.
Ruby.
Alın. Det. Alın.
Abla ben kendim isterim. Abla ben bunu istiyorum.
Det.
Ay kızmayacağım.
Şu var. Det.
Pikachu'su.
Pikachu. Det. Şunu da koyun şöyle. Sepet.
Kaç lira tuttum?
Yeri burası. Bir dakika.
100.
Şöyle. Ay. Tekrardan başlayacağım. Karıştırdım biraz, rastgele basmışım yanlışlıkla. Bakayım şöyle. 450 TL.
100, 200, 250, 300, 350, 350,
350.
350, 4, 320, 380, 390,
Şöyle. Bunu da koyun 400. Bir de 50 TL lazım.
450 TL. Bu 50 TL. Bak.
Ha, onu da koymuşsunuz. Tamam. Tam 450 TL. Bunu da vermiş miydiniz?
Hı, verdim.
Tamam. Şöyle. Biliyorsunuz ki oyuncaklar çok pahalı.
Hı. Benim bir kusurum yok çünkü öğretmenim ödüyor.
Umarım bir dahakine kitap.
Çünkü öğretmenim satıyor. Öğretmenim alıyor.
Öğretmeniniz mi ödüyor parasını?
Evet.
Hı hı.
Hı?
Çok şanslısınız. İyi günler. Kayıt.
Hadi herkes ne aldıklarını göstersin.